Bu oyun kaçmamız gereken yetenekler. Bunun ultisi, bunun Q'su, bunun W'su, bunun her şeyi, bunun her şeyi. Of.
Aman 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 aman.
Her şeyden, bu oyun her şeyden kaçmamız gerekiyor. Kaçamayacağız. Yetmeyecek. Mobility lazım. Gale Force alırsam bunlar ölmeyecek. Alamam o yüzden. Ama bunların nickler zaten bot nick. Bakalım. Belki de Smurf'lerdir, hızlıca kazanırız. Karşıda çok bot nick yok yani. Ya da değişmişlerdir belki de, bilmiyorum. Bunlar değişmemiş bile. Dümdüz girmişler. Bir de daha güçlü de buradan gitmek daha doğruydu sanki.
Kayn de çok piklenen bir hero ya.
Alacağız mı bunu sana? Alalım. Ha, bir şey olmaz. Level birde ama Leona'dan daha güçlü. Dümdüz durun. Leona'da bir tane var, bunda iki tane var oğlum, öyle düşün. Düz mantık.
Bazı karakterler çok klas adro, fark ettim. Mesela Aphelios gibi, Akali gibi.
Evet, şekil yani.
Çok klas. Şekil aynen. Şeydeki Valo'daki Chamber gibi.
Aynen. Jhin mesela dümdüz Chamber dedin.
Jhin mesela böyle çok klas abi ve havalı görünüyorlar.
Son çarlarda çok arttı bu ya.
Bunun yeter şeyi de öyle.
Önceki çarların tipe bak kanka. Amu'nun tipe bak Allah aşkına.
<laughs> Berduş gibi geziyor her yerde.
<laughs> Brand'in yürüyüşe bak yani.
<laughs>
Çok garip yapmışlar ama son çıkanlar genelde Viego falan böyle bir hep havalı oluyorlar yani.
Çok havalılar abi ya. Viego bir geldi. Metalci gibi adam.
Zaten metalci kostümü de var.
Metalci kostümü de var. Şeyde zaten çok dalga geçiyorlar ya. Avrupa'da falan bu yabancı sitelerde Anivia'nın kanat çırpmasıyla o eski animasyonlarla çok dalga geçiyorlar.
Buglandı mı? Aa, buglanmış. Şu şey, her şey komik eski çarlara dair ya ama reworklerle çözüyorlar onu. Ama bazen karakterin tipi veya kostümsüz hali o kadar kötü oluyor ki. Ashe mesela gerçekten çok kötü kostümsüz.
Çok kötü oluyor.
Don on dördüncü ayın kutlu olsun. Ashe dedik, adam abone oldu.
Harbi hissetti.
Aradan gelir mi sana o? Al bakayım. Böyle aradan tahmin edin bu adam buraya yürür mü diye. Deneyin, tutuyor bazen. Tutarsa bedava yüz vurursunuz abi. Erken önde yüz vurmak aşırı iyi bir şey yani. Bot içecek.
Çok fazla ya.
Bedava takasları sakın kaçırmayın. Ve minyona gelenlere vesaire patlatmanız lazım. Bak geldi minyona, bir tane düz yedi. Şu Q yedi. Diğer Q. Mis gibi darlıyoruz şu anda.
Ne dürttün be adamı.
Bak ama hiçbir şey yapmadı. Full can full mana. Uzaktan çalıştık. Menzilimizi kullandık.
Harbi ama bu devreye geziyor sadece. İş kalmadı adama.
Kanka onu altıya kadar sağ salim götürmem lazım. altıda Samira'yı çok bozacak o. iki Q'su bir ultisi var. Güzel seçim atmış aslında. Yani Leona girerse o bir şekilde Samira'yı oyalayabilir yani. Gider, ben onu güvenirim. Gitsin Samira'yı tutsun, Samira bana gelemesin.
Nohut da çok bozuyor Samira'yı ya.
Tabi tabi. Da iğrenç.
Baştan aşağı C C olduğu için.
Braum. İğrenç bozuyor.
Braum kesinlikle.
Garip garip çarlar ya. Ama hepsi çok güzel.
Yanında sevdiğin hero'lar bir de değil mi?
Tabi ya. Yanında insanlar Lulu'yu, Braum'u her koşulda seviyor. Leona'yı her koşulda seviyor. Dive istiyor da bu tehlikeli. Bak farm'a gelemiyorlar. Farm'a. Çok fena darlanıyorlar. Bunları da kaybetti adam. Minyonu azdır. on yedi minyonu var. Base atmak istiyor.
Abi ne yapabilir ki şu an ya?
Ben de bilerek ittirdim. Şimdi bu wave'i de kaybedecek o. Manyak mısın? Biz de bilirdik dalmayı ya. Of birader. Her şeyimizi şu anda basmayacağım Cleanse'e. Ha, Q atacak sandım. Aldık en azından. Abi Q'su çıktı sandım. Cleanse'e bastım. Daha çıkmamış. My bad diyor. Okey ne. Samira'ya ölmediğimiz sürece okey kanka.
Hemen geliyorum. Çok kısa bir işim var.
Samira'ya ölmediğimiz sürece çok da bir sıkıntı yok ya. O oradan bir şey alamadı ya. Ekko da tabii tehlikeli ama flash attı. Flash bitkinlik attı. Sakin kal. Biz zaten kazanacağız. Takas attık. Çakramlarla bir düz daha atmak isterdim. Çıkmıyor ya. O son düzler çıkmıyor. Karakterin yediği nerflerden de olabilir de hasar tamamlanmıyor. Cambarları uygun. Hayır oğlum. Anlamıyor ki laftan. Kanka asla dive atma. Samira'nın W'su var. Ultimi kapattı bak.
İyi durumdaydınız.
Öğrenmesi lazım bunu. Böyle, böyle inip açılmadı ultim.
Samira W'su garip ya.
Tut.
Samira W'su böyle düşününce savunma gibi geliyor ama ciddi saldırı potansiyeli var. Hasar da vuruyor yani.
Var var. Hasar da vuruyor. Leona'yı kestim en azından.
Ona da bak oğlum. Tut. Ekko harbi çok fed olmuş bu arada.
Harbi ne vuruyor ya.
Keser bunu da. Ata Q atmayı unuttu. Orayı çok merak ediyorum şu anda. Çıkmış bir de oradan. Ekko da Smurf ya. Öyle güzel oyun ya kanka. Çok keyifli bir oyun. iki bin on sekizde falan deli gibi eğleniyordum, oynuyordum. Ama şu an Valorant daha çok hoşuma gidiyor ya.
Evet, Valorant yükselişte zaten.
O Ekko geldi.
Yükselişinden de belli.
Görmüyor musun Ekko'yu kanka?
Ya LoL'ün güzel tarafı stratejik olması ve stratejik tarafı var. Analiz ediyorsun, item düşünüyorsun, pek çok şey düşünüyorsun.
Görüyor muyuz? Okey. Oblatman yok. Okey. Çok güzel, çok keyifli de. Valla bilmiyorum ya. Daha keyifli geliyor bana. Bu arada Plank Game'in aboneliğini okudum mu bilmiyorum ama ikinci ayın hayırlı olsun. Çok teşekkürler.
Belki de kitle konuştuk ya, ondan dolayı mı acaba LoL'den bir Valo'ya geçiş oldu?
Bilmiyorum. Valla çok çok fazla Kurtlar Vadisi izlediğimden dolayı silahlı oyun oynama isteğim mi arttı bilmiyorum.
<laughs> O da olabilir hani. Testere mezriye alamak.
<laughs> Ama yani Valorant şu anda gerçekten aşırı güzel geliyor. Bu arada Clients'i çöp mü attık, iyi mi attık bilmiyorum. Galiba iyi attık. Tam hatırlamıyorum onu. Yayında Valo oynuyor muyum? Hayır. Ben Valo'yu normalde bile doğru düzgün oynayamıyorum şu an. Zaten öldüm. Ama yayında Valo oynamayı düşünüyor muyum? Biraz daha iyi olursam düşünürüm. Yani oyunu biraz öğrenmem lazım. Yani o kadar iyi bir Valorant oyuncusu değilim kendimce. Biraz daha kendimi geliştirirsem, bir de yayınlarda heyecan yapmazsam oynanabilir ama bilmiyorum, yayında Valo oynarken aşırı heyecanlanıyorum yani. O adam çıkınca sen gerçek hayatta biri böyle bana piklemiş gibi oluyor.
Silah doğrultmuş gibi değil mi?
<laughs> Yani o çok sıkıntı. Şimdi ne alalım? Merkür bile olur aslında. İyice çıkmak için ama arındırım var. Arındır basarım ya. Boşver, al bundan. Lazım bu.
Ya LoL'deki bir strateji tarafı var ya, Valo'daki zor taraf da çok hızlı olman lazım abi.
Ekko. Kanka Valo'da benim anlaşamadığım nokta şey oluyor genelde.
Çok hızlı karar alman lazım.
Ben o kadar garip bir yere girmiş ve ölmüş oluyorum ki takım daha yok. Yani smoke düşmemiş, adamlar benimle konuşmamış, uyum yok.
Evet ya.
İşte kimse yapması gereken şeyi yapmamış oluyor ama ben çoktan hani görevi <laughs> tamamlayıp yatmış oluyorum yani. Ben entry oyuncusuyum.
Valorant'ta çok önemli.
Yani girip ölmüş oluyorum ben veya bir kişiyi vurup ölüyorum. Daha takım girmemiş oluyor.
Benim morali bir o bozuyor Valorant'ta. Onun dışında aşırı eğleniyorum yani. Bir de geçelim. beş barikat var da yetişemeyeceğiz.
Bunda bir önemliyse Valorant'ta iletişim beş önemli ya. Çünkü çok hızlı ve çok koordine hareketler yapman lazım.
Çok önemli. Adamlar da bunun farkında. LoL'e ses koymamış, Valo'ya ses koymuş. Yani konuşmadan gerçekten döndürmek çok zordur yani. Adamlar ne iletişimler kuruyorlar. Bazı oyunlar geliyor böyle bülbül gibi takım, tamam mı? Adam diyor kanka diyor ben şuraya smoke atacağım, sen şuraya koşacaksın, sen buraya bakarken sen şuraya Q'na, her şeyi söylüyor adam sana. Sana yapması kalıyor.
Çok iyi kullananlar da var. Zaten onlar üst elo oluyorlar. Çok kötü kullanan da var. Bir geğiren tayfa var mesela. Denk geldi mi?
Kanka var, var, var.
Sadece geğirmek için mikrofonu açıyor.
Adam Soundpad'in icadından dün haberi olmuş, tamam mı?
<laughs>
Oraya girmiş.
Harbiden.
Tüm böyle hiç komik olmayan ikinci sınıf film repliklerini koymuş, tamam mı? Sadece onlara basıyor.
Bir bağırıyor, geğiriyor.
Oyun boyunca onlara basıyor adam. Değişik yani. Hani oranın da aslında ama orada şöyle çok güzel bir olay var. Hani bir el ben İstanbul'dayım ya, sonraki el Paris'te olabiliyorum yani.
Evet, o çok iyi bir durum.
Lan vurmayı unuttum adama. Adama vurmayı unuttuk arkadaşlar. Olsun. Bayağıdır oynamıyordum çarı, ondandır.
O kadar da olsun harbiden.
Evet. Adama vurmayı unutunca base atıp komboyu da tutturdum var ya, eski adro vururdu onları tak tak diye.
Son tatlı dokunuş kalmıştı.
Çıkmadı. Base diyelim. Katana Makoto kim geldi? Botan gelmiş. Katana sen de hoş geldin. Botan çok teşekkür ederim. Neden bu kadar az izleyici var? Yayınları saldığımız için ya. Düzenli yapamıyoruz bir türlü, olmuyor. Düzeni sağlayamadık. altı yüzlerdeydik. Sonra bir ara oldu iki üç aylık. Sonra tamamen keyfi bir şeye dönüştü. yüz yüz elli bandında takılıyoruz. Ali hoş geldin. Ya, gram şey yok. Bir düzen yok şu anda. Hani bugün yayın yoktu. Gökay hoş geldin bu arada. Yayın açma yirmi beş dakika önce falan aklımıza geldi ve açtık.
Hadi bakayım dedi harbi. Hadi bakayım dedi, toparlandı. Adro karşıda böyle bir iki milyon falan adam gelince, bir milyon bir adam gelince geriliyor musun?
Kanka gerilmiyorum ya.
Ve ulan harbi mi?
Ben tek karakter oynayabilenlere saygı duymuyorum.
O T P'li değil mi?
Bilmiyorum. Aynen. Benim hoşuma gitmiyor yani. Git Metin ikide savaşçını kas. Tek karakteri oynamak istiyorsan. Bana mantıklı gelmiyor.
Bir noktaya kadar götürüyor sanırım ama.
Adamlar o kadar design ekipleri var. O kadar çalışıyorlar. Farklı farklı şeyler sunmaya <laughs> çalışıyorlar. Tek karakter olayı bana aşırı saçma geliyor yani. O banlanınca adamlar zaten rezil ediyor senin oyunu.
İşte en azından bir yedek Kiron olması lazım. Bir noktaya kadar getiriyor ama ne bileyim bir iki milyon bir milyon falan adam ustası olmuş diye geriliyorum ben bir ya.
Yani. Ya şeyde çok oluyordu bu. T R Challenger Elo'da. Adam O T P tek karakter oynuyor. İşte kastığım zamanlarda. Nick'inden falan tanıyorsun zaten. Herkes birbirini tanıyor. Ya bak Zegabon O T P değil. Zegabon Kane'le ünlenmiş. Kane'i bilinen ama diğer çarları da oynayan bir adamla kaç tane clash attık.
Evet.
Kaç defa Fiddle oynadı. Başka çarlarla taşıdı. Yani bizzat gördük bunu. Yayında oldu bu olaylar. O T P olmuyor yani. Ne insanlar var.
Kane'i meşhur sadece.
Yani tek karakter abi. Yani başka yok adamda. Bir tane karakter. Anladın? Adamın Kane'i meşhur. E millet de bizi mesela Aphelios, Kai'Sa oyuncusu olarak biliyor. Ama aslında her şeyi oynuyorum. Benim maç geçmişini aç. Aynı çarı iki tane üst üste zor bulursun yani. Bilmiyorum. Bana mantıklı gelmiyor. Kişisel olarak. Bizim botutlar patlamış ya. Oğlum. Bari güzel oynayın lan.
Botlar kırık çıktı usta.
Vallahi patlamışlar ya. Ne yakıyorduk? Sırayı da kaçırdık. Kırmızı vardı herhalde bizde. Eray mesela. <laughs> Tam olarak Eray yani, anladın?
<laughs> Bu Eray gibi adamlar oyunu içine etti içine.
Bu Eray gibi adamlar
Allah sizi kahretmesin falan diye başlasak ya şimdi harbiden.
yani geliyorsa solo queue'da bozun abi.
<laughs> Direkt aynen raporlayın ve usulca oradan uzaklaşın.
Bu engel atın, sonraki gün lobiye gelince diyor bu diyor engellenenler listenizde var diyor yani. At gönder. Ultisi var mı bunun? Vardır, niye olmasın oraya oraya. Atma ulti ona. Şimdi atabilirsin. Cleanse'in var sandım da ondan o kadar açıldım. Arkadaşlar yokmuş. Sonraki maç eş olabilir.
Eşte özlendi bayağı abi.
Oynarız ya. O Samira yedi iki olmuş. Ne ara olmuş? Vay be. iki sıfır da o adamı bıraktığımızda.
Bir ara dövüşçüler o kadar güçlüydü ki her yerde Kayn main alınıyordu, hatırlıyor musun?
Takım.
Adro mid Kayn falan yapıyordu.
Kanka Irelia ya. İlk Irelia yenilendiğinde neydi öyle o?
Irelia.
Ultisi düz vuruş kapatıyordu kanka. Eyvallah Şoru, çok teşekkürler. Hoş geldin. Adam düz vuruşunu kapatıyordu ultini yersen. Oto atamıyorsun. A D C main'im. <laughs> Ha iğrenç. Biz yine ölüyor muyuz? <laughs> K D A'lar çok kötü ya.
Mahvolmuşlar bir dövüşçünün isteyeceği her şey var.
Kimse vurmayacak ki. Kanka verdik bu oyunu bu arada ya. Sohbetimize bakalım. Boş verin arkadaşlar. Bu maçı YouTube'a açacağım. Tamam mı? Bu dakikasında yorum atın. Ve yenildiğimiz ama sohbet muhabbeti olan oyunları yükleyelim mi? Yazın arkadaşlar bunu. YouTube tayfa. Bunu mutlaka bu kısmı etiketleyip yazın. Bence güzel atın tarzında. Biz atalım yine de. Güzel şeylere değindik. Güzel sohbet muhabbet ettik bence. Geliyorum bu arada. Dayanır mı o? Tek midir ki o? Şuradan gitmek çok tehlikeli ya. Gibi biraz. Dayan oğlum. Bana getir, bana getir. Ben orada mıyım ya? Sen kimdensin birader?
Bana getir dedikçe ben alayım mı? O alsın hadi ya. Yardımcı olmalı birileri bize arkadaşlar. Samira bir K veriyor. Bot T P'yi Ornn attı. Gidelim buraya. Çok kötü. Zonya'sı var mıdır ki? Bence yoktur. Ne diyorsunuz?
Deneyelim görelim adlı çalışma.
Okey. Bence iki kill aldık. Okey değil. Okey ya. Cleanse'i daha erken basmam lazımdı. Unuttum. Çok geç bastım ama bence güzeldi.
Bence de güzel pozisyon oldu.
İyi para aldık oradan. altı yüz gold bundan aldık. yedi yüz gold Heimer'dan aldık. bir buçuk K aldık yani.
Abi Ekko ma- gerçekten mahvediyor herif. Çok üst düzey bir konumda şu an.
Oyun çok zor. Yani iyi para kastık ama gerçekten bu maçı kazanmamız için yeterli değil ya. Bu hemen bitse ne para lazım olacak? Samira'nın bir K'sı Ekko'dan şöyle iki K para bulsak coşku eşyasına gitmem lazım. Yetmeyecek. Mahvolmuş da almam lazım. Ayakkabı satıp buna döneceğim zaten late'te. Of, hasar yok çünkü. Baksanıza adam daha iki eşya olamadı. Şimdi bitirdi mesela. Rakipleri çok önlerinde. Bu para harcamadı. Daha bunu görmedik. Bu bayağı güçlü.
Evet.
Çok sıkıntı ya.
Bir de A D C'nin dramı işte abi. Bak Samira oynatmadın lane'de ama takımı iyi olduğu için onu yukarıya taşıdılar.
Hmm. Ya kanka aslında tam tersi oldu biliyor musun?
O momentumu yakaladı.
Bizim takım kötü olduğu için o şey oldu.
<laughs> Doğru, bardağın, bardağın yarısı boş gibi de bakabiliriz tabii, doğru.
Aynen. Avantajlı oldu. O adam minyon alamazdı. Ekko ulti atacak bu arada. Stun'ım var. Bir K'yı ben almalıyım. Helal, okey.
Ufak bir şansı var gibi sanki oyunun be adro. Ne diyorsun? Ufak ama denenebilir.
Tamam, tamam. Benim takım arkadaşlarımla kalması beni çok mutlu ediyor bu arada. Onlar güçlenmeli ki yani ben ölürsem oyun bitmesin en azından. Belki birilerini keserler. Bana harbi ölürsek patlarız. Bunu al- alırsak işler çok değişir de keşke buna vurun. Burayı görmeyi oynayacağız çünkü tehlike var burada. Samira gelecek buraya. Samira yakında. Hepiniz buna vurun. Görmeyin oğlum başka bir şey. Cleanse'im yok. Yerlerinden ayrık durayım en azından. Tam bu free damage. Buna vuruyoruz. Bu da bedava oldu. Çok güzel bak işte böyle bozuyor Samira'yı, anladınız mı?
Komboyu yaptırtmadı.
Yani öyle dümdüz yürüyemez amma varken. O çok güzel bir olay. Bunlar alsın, ben wave'i alayım. Malmortius'un bitti. Ekko yeni doğdu. Ekko gelene kadar ben buraya pushlar base'lerim bu arada. Fight'ı pompalıyla döndüreceğiz. Pompalının ikincili bu. Menzil de lazım bize. O yüzden parma bile kata vursun şu an.
Bir tane vurayım arkadakilere.
Mermi kıymetli.
Gerçekten şu an kıymetli. Tanesi elli kuruş değil şu an.
<laughs> Evet doğru. İhtiyaç çok fazla şu an.
Bak çok büyük satış rakipten. Devam edeceğiz burada. İnhibitör kulesi kırdık. Bu kadar gerideyken.
Oo. Kale almadılar sizi.
Tapa yürüyeceğiz. Dışarıya çıkamayız. Hayır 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 hayır. Bunu da kıracağız, öleceğiz gerekiyorsa. Sokmuyorlar artık. Öldüm. Ölmemişim. Kalkanı biterse bu ölür.
Aa, çok gerildim.
Ben öldüm. Abi lütfen artık ya.
Ay.
Enti. Yine enti. Vallahi bak şunu kırmamız çok güzel oldu. Şimdi minyon şuralardayken biz bir savaş kazanırsak tamam mı? Maç biter abi. Canı az. Tek mi burada bu? Çok yanlış.
Aa, altı yüz verdi.
Havadan para verdi.
Görüşü yok, bir şey yok. Neden öyle bir şey denedi ki?
Çok rahattı ya. Açılacağım hafif.
Abi kritik savaş.
Savaştayız.
Şeyde var ya, Yüzüklerin Efendisi'nde Mordor'un önünde son bir savaş yapıyorlar. Onun gibi şu an.
Yanlış yerde. Ekko geliyor.
Çok yanlış geldi.
Kanka bizden kimse yok.
Abi neredeler? Ben de anlamadım. Çok yalnız bıraktılar.
Harbi ondan kaybettik.
Bitti şu an büyük ihtimal.
Kimsemiz yok. On kesmeye gitmişler. Onu da kesememişler. <laughs> Ya. İnanılmaz.
Yazık oldu. Anla ki hocam. Güzel bir oyundu bence. İyi bir Aphelios oyunuydu.
Bitti mi ki? Belki bitmemiştir. Bunu alıp çıkarlarsa ejderi alacağız diye çok büyük bir hata yaparlar da illa kaşınma evladım, keser bunlar size.
Bakalım.
Şu an bitti işte. Adamlar çıkıyordu. Bizimkiler dedi ki abi çıkmayın bizi kesin.
Daha harbiden. <laughs> Daha yeni geldiniz dediler, izin vermediler.
F F atmayacağım. Ammunun ultisi de var. Barışım da içeceğim. Bitirsinler zaten. Nexus'talar. Güzel. Doğuyorum beş saniyeyim. Belki Nexus'a vurmazlar. Bunlara vururlar. Bunlar deli gibi bitir. G G bence güzeldi ya. Yani takım ortada da bizim yapabileceğimiz bir şey yok buna.
Bence de güzel bir oyundu.